Ee, midemde on yıl gastrit vardı. Yanma var, e, reflü yani asit salgılaması çok fazla. Rahatsızlık veriyor. Yiyecekler dokunuyor. Bulantı oluyor arada bir. Mide ekşimesi bazen yapabiliyor. Ağrı yapıyor. Doktorlara gittim, uzun süre antibiyotik kullandım. Ama geçmedi. Şifalı bitkileri üç ay kullandım. Midem için bütün şikayetlerim geçti. İyileşmek isteyen e, bitkisel tedavi uygulasın. Yani bütün şifa tabii ki e, bitkide ama veren de Cenab-ı Allah. Yani her demek ki bir şey vesile olacak. Ama gerçekten e, bitkiler faydalı. Yani düzenli kullanıldıktan sonra faydası görülüyor. üç ayda elhamdülillah baya baya iyileşme oldu. Hocama teşekkür ediyorum.